Değerli izleyiciler, yine muhteşem bir kitap fuarı ve yine biz buradayız. Her yıl olduğu gibi, her fuarda olduğu gibi. Bakınız efendim, Elazığ Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu beşinci kitap fuarındayız. İçeride muhteşem görüntüler, muhteşem röportajlar alacağız sizin için. Bu e, programlarımız dokuz gün boyunca devam edecek ve hem Medya Adam YouTube kanalımızdan hem de Manşet yirmi üç YouTube kanalımızdan yayınlanacak. Bu vesileyle bir kez daha bu muhteşem etkinlikte her yıl bizleri buluşturan Elazığ Belediye Başkanı Sayın Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediyesi çalışanları ve buraya emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Ama okey. Bir,
Türkçe ne kadar biliyorsun?
Türkçe ne kadar biliyorsun? Biraz.
Tamam, öğrencisiniz.
Abi.
Burayı anladık.
Evet.
Kitap fuarını beğendin mi?
Beğendin mi? Beğendim. Bir, oku.
Okumak.
Ee, ba-
Onda Türkçe yok, bende İngilizce yok. Nasıl anlaşacağız bakacağız artık.
bazen. Bazen.
Do you speak English?
English, evet. Ah, yeah, yeah. I speak English.
O da ben, o da bende yok işte. In, English no.
English, ben Türkiye. No.
Sende de Türkçe yok.
Ne.
Ee, kitap alacak mısın?
Ee, bazen. <laughs>
Do you speak Turkish?
Bu, bu. Bu speak Turkish. Come here.
No, çok iyi değil. Türkçe bilmiyorum.
Okay, okay, okay.
Hiç mi bilmiyorsun?
I don't know. Hiçbir. Bu biliyor, çok iyi biliyor, çok. Haydi haydi. Başla başla, bismillah.
Yeah, translate, translate.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Makine mühendisliği.
Türkçe bilmeden nasıl okuyorsun onu da anlat bana.
Şimdi Tomer'dayız. Şimdi Türkçe öğrenmiyoruz.
Abi, abi.
Tomer'dayız. A bir Tomer'da.
Ne zaman öğreneceksiniz Türkçe?
Öğreneceksiniz bu yıldan sonra.
Evet. Bu yıldan sonra.
Evet.
O zaman bu yıldan sonra öğre- öğrendiğinizde bir daha konuşalım mı?
Evet.
Evet, konuşacağız.
Mantıklı. Tamam.
Mantıklı.
Kitap alacak mısın?
Hayır, şimdi kitap bakıyoruz.
Beğendin mi?
Beğendik. Beğendik, burada çok iyi.
Türkçe biliyor musun?
Evet, bu.
Kim biliyor?
Gel. Bittin.
Bize tercümanlık yap- mı yapacaksın? Sen niye kaçıyorsun sürekli?
Bittin mi?
Kalk, bitmedi daha.
Kaçma kaçma.
Ha,
Bitmedi.
Don't run, don't run.
evet, evet. No, I thought I finished.
Sen de kaçma. An- İngilizce biliyor musun?
Ee, evet.
Bir sorsana, kitap fuarını beğenmişler mi?
Ee,
Beğendim. Bunlar kitaplar beğendim.
Tercümana çok ihtiyacımız yok. Siz gelin. Yani anlaşacağız inşallah. Biz tutar mısınız?
Tutayım. Kitap fuarını mı soruyorsunuz?
Dur. Ben bir hazırlanayım.
Gel, gel şöyle. Kitap fuarını nasıl bulmuşlar?
Uh, did you like book fair?
Evet.
Oo, bu, ama evet, bu, bu biliyor, bizi kandırıyor.
Nasıl buldular mı?
Ama evet dedin sen.
Sadece kapı girdik, gördük.
Ama evet diyorsun. Başka bir şey.
Evet yani.
Zor bir şey sor.
Do you know Turkish or English?
I know English. Türkçe biraz.
Do you know Turkish a little?
Biraz biliyorum.
I understand.
Peki niye gelmiş buraya onu sor.
Why you came here?
Aa, öğretim, öğretmenim, öğretimimizle geldik burada.
Ya İngiliz
Can you, can you speak English?
Yeah, we came with our teacher.
İngilizce cevap.
Sir, can you repeat it?
We came with our teacher.
Oo, kimse burada ne İngilizce biliyor ne Türkçe biliyor.
Evet.
English, English.
E gel.
Okay.
Sen de kaçma kardeşim.
Tamam.
Tamam. Ee,
Uh, we are international students. We came this year.
ya bana değil, ben İngilizce bilmiyorum.
Ama tamam.
Buraya dön, buraya, buraya.
Tamam.
Ha, buraya.
Uluslararası öğrencilermiş, bu yıl gelmişler.
Her şey karıştı, tamam.
And uh, we are here like for bachelors, all of us. And uh, right now we came here with our teacher. To,
Öğretmensiz gelmişler, be- birlikte gelmişler.
yeah, she's showing around Elazığ.
Kaybolma, kaybolurlar ama onu da söyle. Kaybolmazlar mı?
Uh, it can be problem because you are alone, I guess, here.
Uh, no, we're not alone.
Ama bu no dedi, bu Türkçe anlıyor.
Like we're like a family. <laughs> Like all of us are international students. We're together, and like we eat together, we live together.
Anlıyor mu?
So.
Uluslararası gelmişler ve uzun süredir beraberler sanırım. Beraber yiyip içiyorlar, beraber buradalar.
Tamam.
Ondan bahsediyor ve sorun olmazmış onlar için.
Bir sorar mısın? Burada kitap alma alma niyetinde olan var mı? Kitap alacaklar.
Uh, will you take book here?
Aldılar mı?
Maybe for some starting books like for beginners.
Uh, for beginners anladım. Uh, başlangıç seviyesinde olan, olan kitaplardan almayı düşünüyorum.
Boyama kitabından mı başlamışlar?
Yok, hayır.
Ne?
Başlangıç kitapları level olarak düşünüyorlar. Daha basit seviyelerde kitaplar arıyorlar.
Kim kitap aldı? Kitaba bakalım. Kitaba bakalım ne almış? Küçük Prens. yirmi tane yabancı öğrenci Küçük Prens almış. Bir kitap. Başka kitap alan var mı?
Hayır hayır hayır. Bugün değil bugün.
Kadarıyla başlangıç seviyesinden almayı
Tamam. Türkçe biliyor musunuz siz?
Biraz Türkçe.
Ne kadar mesela? Şu, şurayı okuyabilir misiniz? Şurayı.
Aa, şimdi bu bilmiyorum ama aa, öğreniyorum.
Süper. Çok te- çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyoruz. İyi alışverişler.
İyi alışverişler.
Alışveriş.
Biliyorum alışveriş.
Money.
Evet.
Kitabı alıyorsun. Değil mi?
Did you take the book?
Shopping, shopping. Ah, I haven't decided yet.
Para.
Para var ama I haven't decided.
Ne, ne kadar para var mesela? Ne kadar bir paradan bahsediyoruz?
Ne kadar? Küçük.
Şu kadar.
<laughs>
Dört bin.
Hadi görüşürüz. İyi alışverişler.
Sürekli katılım sağlayarak güzel yerlere getireceğiz Elazığ'ın.
Başkanım ben geç geldim, baştan alabilir miyiz?
Baştan mı alalım?
Sana zahmet.
<laughs> Tabii. Beşinci, beşincisi düzenleniyor fuarın. Elazığ için gerçekten güzel bir etkinlik oluyor. Elazığ fuarı anlamında büyük bir ivme kazandı. Hem bölgede olsun hem Türkiye'de artık ses getiren fuarlar illerinden bir tanesi oldu. İnşallah bu fuarlar sürekliliği başka konseptlerle devam eder. Elazığ bu etkinliklerden de sürekli faydalanır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bey, siz mi soracaksınız, ben mi sorayım?
Ben teşekkür ediyorum.
Ben bir soru sen sor, bir soru ben.
Hadi.
Peki o zaman
Zor, zor soru olsun ama.
Zor olsun.
e, zorlamayalım da kitap okuyor musunuz diyelim ilk başta Mehmet e, Başkanıma.
İ- İnanın işlerimizin yoğunluğundan dolayı kitap okumaya hiç fırsat bulamıyoruz. Ama bu da tabii ki bizim eksikliğimiz mi?
Tavsiye ediyoruz ama.
Eksikliğimiz ama tabii tavsiye ediyoruz.
Evet.
Kaç yıldır kitap okumuyorsunuz?
En az üç yıldır.
Oo. Biz biraz kitap alıp başkanıma hediye edelim bence.
Daha doğrusu biz var en çok okuduğumuz bizim kendi kanunumuz, kendi mevzuatımız. Esnaf Sanatkarlar Kanunu bizi en çok okuyor. O da kitap yerine geçiyor şu anda.
Evet.
Onu öğrenmemiz gerekiyor şu anda.
Alışveriş yapacak mısınız?
Ben teşekkür edeceğim.
Hı? E tabii ki, e tabii ki.
Kitap alacak mısınız? Tamam.
Çıkışta eşim ve çocuğumu alıp gelip onlarla beraber bir alışveriş yapmayı düşünüyoruz.
Peki. İyi fuarlar diliyoruz.
Peki ben size bir soru sorayım.
Tabii.
Tabii ki.
Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Hangi konu?
Bu kitap fuarının gelişimi hakkında?
Beş yıldır buradayız. Elazığ'ın, Türkiye'nin ihtiyacı olan en birinci e, argüman nedir derseniz bu.
Kesinlikle.
Konser bunun arkasında, etkinlik bunun arkasında, onlar da olmalı ama önce bu.
Kesinlikle.
Önce bu birinci sırada.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Alper Bey, nasıl gidiyor çekimler?
Evet, şu an canlı yayındayız. Kanal Fırat ekranlarında şu an canlı...
Canlı yayın. Özür dilerim ben.
Tabii ki. Estağfurullah. Biz Zülfü abimizi bulmuşuz, meslek büyüğümüz.
Özür dilerim ben. Özür dilerim ben e, canlı yayın olduğunu bilmiyordum.
Ee, hayır, hiç önemli değil.
Özür diliyorum.
Doğal oldu.
Özür diliyorum.
Ee, ben tutayım, ben size soracağım.
Normalde ma normalde mahcup olmam ama şu anda oldum. Vallahi bilmiyordum. Özür dilerim.
Çok teşekkür, yok, çok teşekkür ederim. Ee, abi sen de tabii ki Elazığ kültürüne, sanat anlamında, medya anlamında çok çok etki, e, emeğin var.
Estağfurullah.
Ee, bu tür fuarları ben sana soracağım. Az önce cevapladın ama biraz daha detaylı konuşacak olursak. Neler söyleyeceksin Elazığ Belediyesi'nin?
En çok en çok ihtiyacımız olan şey ve Elazığ Belediyesi, bakın şu fiziki mekanı Elazığ'a kazandırabilmek. Biz yirmi yıl, otuz yıl bir fuar alanı, bir kongre merkezi mücadelesi verdi evet. bu şehir. Değil mi? Şahin Başkan'la beraber bunu da kazandık.
Evet.
beş yıldır pes etmeden, sürekli çıtayı arttırarak, sürekli çıtayı... Ömer abi öyledir, Ömer abi hep öyle. Ben Ömer abiyle çok çalıştım. Ömer abi hayırlı olsun bu arada. Yani her yıl çıtayı yükselterek Şahin Şerifoğulları Başkanımızın ekibinin bu kitap fuarını bu noktaya getirmesi oldukça başarılı, oldukça takdire şayan. Burada yüzlerce insanla beş yıldır ben de buraya geliyorum, sen de geliyorsun, değil mi? Röportajlar yapıyoruz.
Evet, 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 evet.
İnsanlar çok memnun. Çok memnun insanlar.
Çok ciddi bir katılım var.
Bakın çocuklar memnun, kadınlar memnun, anneler, babalar, herkes çok memnun.
Bu memnuniyeti şehirde oluşturan Elazığ Belediyesi ve belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Bir kez daha senden özür diliyorum. Vallahi ben canlı yayın olduğunu bilmiyordum.
Çok doğal oldu, samimi oldu. Çok çok teşekkür ederim.
Doğal oldu. Tamam.
Kolaylıklar diliyorum.
İstersen sen manşet yirmi üçte devam et, ben Kanal Murat'la.
Nasıl, nasıl ister? Olur.
Görüşürüz.
Evet, meslek büyüğümüz Zülfü Bal.
Gel bakabilir miyiz kitaba?
Kitap aldım.
Annemin dilinden masallar. Siz mi okuyacaksınız bunu?
Evet, ben okuyacağım. Sonra da torunlarıma hediye edeceğim.
Masal seviyorsunuz.
Evet.
Biraz okuyayım mı size?
Yok.
Da biraz okuyayım size. Bir saniye. Elleriniz üşüdüğünde taktığımız eldiven gibiydi içimizi ısıtan masallar. Devam edeyim mi?
Yo yo devam.
<laughs> İyi alışverişler. Efendim iyi alışverişler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çocukları getirdik.
Evet.
İlk gün bugün neler söyleyeceksiniz kitap fuarı hakkında?
Vallahi her sene düzenlenen bir şey yani hatırladığım kadar. Evet. Her sene geliyoruz. Her sene de e, alıyoruz çocuklara kitap. E, güzel yani Elazığ için güzel bir etkinlik. Yani şu an yeni geldik, dolaşıyoruz çocuklarla alışverişe.
İyi alışverişler.
Evet, teşekkür ederim.
Yakışıklı adını söyler misin bize?
Mehmet Demirbaş.
Ne alacaksın? Hangi kitapları almayı düşünüyorsun?
Yani e, savaşla ilgili kitapları çok sevdiğim için savaşla ilgili kitaplar almayı düşünüyorum.
Özellikle hangi savaşları merak ediyorsun?
Çanakkale.
Çanakkale. Aferin sana. İyi alışverişler.
Teşekkür.
Efendim hangi kitabı inceliyoruz şu anda?
Orta Çağ Türk İslam Şehirleri.
Orta Çağ Türk İslam Şehirleri. Beğendiniz mi fuarı? Beşincisi düzenleniyor.
Ya bu tarz fuarların şehrimizde kurulması insanımız açısından ve kıymetli buluyorum. Ee, okumaya teşvik edici buluyorum. Ee, her yıl böyle şu anda arkadaşımla beraber buradayım. Ee, İlerleyen saatlerde çocuklarımı da getireceğim.
Maşallah.
Ee, bir canlılık oluyor. Ee, edebi hayatımıza, kültür hayatımıza katkı sunduğuna inanıyoruz Zülfü Bey.
Ve ihtiyacımız var.
Kesinlikle ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var. Efendim siz nasıl değerlendireceksiniz?
Yani kitap olmazsa hayat da olmaz diyorum. Bu kadar. Başka da eklemek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi alışverişler.
Sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar. Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Yani bence böyle etkinlikler çok faydalı. Ee, sürekli devam etmeli. Hem çocuklarımızın eğitimi daha iyi kitaplara ulaşabilmesi için. Bence sürekli elimizde devam etmesi gerekli.
Teşekkür ediyoruz. Hangi kitapları almayı düşünüyorsun? Şöyle kameraya doğru dönelim. Sen hangi kitapları alacaksın?
Yeşim kitaplayı.
Efendim?
Yeşim kitaplayı.
Aa tamam, hadi bakalım.
Aldığını öğrenebilir miyiz? Maşallah. Dakikalar önce kitap fuarının açılışı yapıldı ama hemen kitaplarımızı almışız. Vücudumuz, bakabilir miyim? Poşeti düşürmeyelim. Şöyle gel, kameraya doğru dön, kameraya doğru dön. Vücudumuzda neyi merak ediyorsun mesela?
Kalbi, beyni, akciğerleri,
Mesela nerede senin akciğerlerin?
göğsümün içine.
Burada kalp var. Bakayım bir. <laughs> Yanlış söylemeyeyim ben de. Evet, burada kalp var. Tamam. Ee, inşallah ileride doktor olursun. Değil mi? Daha çok hakim olursun. Başka ne aldın? Sen kitap aldın mı? Ne, hangi kitabı aldın?
Boyama.
Boyama kitabı aldın. Al bakalım bunu sen de. Heh. Boyama kitabı sen mi boyayacaksın?
Evet.
Tamam, beğendin mi kitap fuarını?
Evet.
Şöyle kameraya bir el sallar mısınız çocuklar? Geçsin bu ablaları. El sallıyoruz kameraya. Sen de salla. Hadi bakalım. İyi alışverişler. Hoş geldiniz kitap fuarına.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Çocuklarımız muhtemelen bol bol kitap alacaklar. Siz de bol bol ödeme yapacaksınız gibi.
İnşallah, aynen öyle görünüyor.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Elazığ, Elazığ'ımız için e, güzel bir e, çalışma. E, gençler için özellikle kitap okuma alışkanlığı konusunda beşinci fuar e, faydalı olacağına inanıyorum.
Kardeşim, ne tür kitaplar almayı düşünüyorsun?
Elif.
Daha çok macera, e, aksiyon kitaplarını seviyorum.
Macera, aksiyon, güzel. Bu yaşlarda normal.
Yani.
İsmini söyler misin?
Elif Zeynep.
Elif Zeynep. Peki sen ne tür kitaplar almayı düşünüyorsun?
Abi ben macera çok serüven seviyorum. Macera,
Macera.
Daha çok mühendislik kitaplarını istiyor.
aksiyon.
İnşallah.
İnşallah mühendis olacak.
Başarılı bir mühendis olmanı umut ediyoruz.
İnşallah.
İyi alışverişler.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Beşincisi düzenlenen kitap fuarının ilk günündeyiz. Açılış günündeyiz.
Aynen öyle.
Bize fuarı değerlendirir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, Elazığ halkı olarak kitap okuma oranını yükselttiğimiz için öncelikle çok mutluyum. Bir İngilizce öğretmeni olarak kitap okuma oranının yükselmesi benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü e, öğrencilerimin kitap okuması demek geleceğe yatırım. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Çok fazla avantaj diyorum ama e, Elazığ'ın avantaja çok fazla ihtiyacı var.
Ama öyle avantaj, sonuçta avantaj yani.
Gerçekten Elazığ'ın okuma oranı olarak yükselmeye çok büyük ihtiyacı var. Bu da bizim için avantaj demek oluyor. Çünkü okuyan insan öğreten insan demektir.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar. Sağ ol.
Kolaylıklar diyorum.
Sağ ol. Kitap fuarını
Bir şey ikram edeyim.
Ay, bana mı sordunuz?
şöyle dönelim.
Genel olarak güzel. Bayağı bir yayınlar da getirmişler. Kitap çeşitleri de çok fazla, özellikle çocuklar için de. Ee, güzel, güzel bir yer olmuş.
Ama maşallah çocuğumuz henüz kitap okuyacak yaşta değil.
E, Ben onu okuyorum.
Aa, süper, süper.
Evet evet ben onu okuyorum. Ya iki yaşında aslında, çok da erken, küçük bir yaşta değil.
Allah bağışlasın.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Genel olarak da hem küçükler için hem de büyükler için çok güzel bir organizasyon olmuş. Bayağı da bir çeşit var. Zaten yazar çeşitliliği de çok fazla. Güzel bir yer olmuş.
İyi alışverişler.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Efendim iyi alışverişler diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Her şeyimiz değil mi? Geleceğimiz, çocuklarımız ve bu fuar özellikle onlar için bence çok önemli.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz Elazığ'ımıza böyle bir hizmet kazandırdığı için.
Neler söyleyeceksiniz?
Çocuklarımızın geleceği için bunlar çok önemli şeyler. Elazığ için, reklamı için çok önemli şeyler. Faydalanıyoruz. Çocuklarımızı faydalandırıyoruz. Ara bulamadığımız şeyleri buluyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah devamı gelir.
İnşallah. Yakışıklıyla konuşma şansımız var mı?
Toprakçı.
Toprak merhaba. Şöyle
Merhaba.
Bir kameraya dön.
kameraya dönebilir miyiz? Sen bununla mı geldin?
Evet.
Nasıl? İyi kullanabiliyor musun bunu?
Evet.
Peki. Hangi kitapları daha çok seviyorsun?
Ee, e, böyle tarz kitapları
Böyle tarz kitaplar. Aldın mı hiç kitap yoksa alacak mısın?
ee, alacağım.
Kaç tane almayı düşünüyorsun?
Ee, o, o aklımda değil.
<laughs> Allah bağışlasın. Hanımefendi isminizi öğrenebilir miyim?
Defne.
Efendim?
Defne.
Defne Hanım. Defne Hanım gel bakalım. Sevdin mi kitap fuarını? Kaç kitap almayı düşünüyorsun?
Ee, iki üç tane.
iki üç tane. Toprak kaç tane alsın?
Ee, istediği kadar.
Toprak mı büyük, sen mi büyüksün?
Aynı yaştayız.
İkizler mi? İkizler mi? Allah bağışlasın. Toprak gel bir bakalım. Toprak gel yanıma. Gel şöyle. Kardeşin, kardeşin iki tane alacakmış kitap. Sen kaç tane?
İki değil.
Kaç?
Bir sürü. <laughs> Evet.
Bir sürü alacakmış. Hazırlıklı geldin mi abi?
İnşallah. Hazırlıklı geldik abi.
Tamam, bir, tamam bir sürü.
Her şey onlar için.
Limitsiz.
Tabii.
Buyurun hanımefendi. Bir, birkaç cümleyle fuarı bize değerlendirir misiniz?
Biz her sene sıkı takipçisiyiz fuarımızın.
Kitabına da sahip çıkıyor.
Evet, evet. Ee, böyle heyecanlı bugünü bekliyoruz her sene. Çocuklar da çok seviyor, kitapları çok seviyoruz.
İyi alışverişler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Değerli izleyiciler, kitap fuarının ilk günü, açılış günü ve Baskil Belediye Başkanı Sayın Tuncer Turus burada. Ee, başkanım öncelikle nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Önemli bir fuar. Beşincisi düzenleniyor. Şehrimize katkısı zaten tartışılamaz. Herkes gayet memnun. Yoğun bir kalabalık var. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de çok beğendim. Diğerleri gibi bu da çok coşkulu. İnşallah nasip olur biz de Baskil'de yaparız. Yani buralardan feyiz alıyoruz.
İnşallah.
Kendimize nasıl uyarlarız, belki biraz daha küçüğünü yapabilir miyiz diye işimize geliyor bu fuarlar.
Mantıklı.
Ee, ben çok beğendim. Yani biraz daha henüz tam gezmedim ama inşallah e, şehrimize hayırlı olacaktır.
İnşallah. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Değerli izleyiciler, beşincisi düzenlenen muhteşem kitap fuarımızda ilk gün açılışın hemen sonrası çok kıymetli, başarılı, başarılı olmasıyla beraber benim de çok değerli dostum Fuarcılık Şirketi Genel Müdürü Sayın Murat Balkan. Her yıl kendisiyle uzun uzun bilgi programları yapıyoruz. Bize bilgilendirme yapıyor ve şu an onun vereceği bilgilere ihtiyacımız var. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Emek veriyorsunuz biliyorum. Günlerce gecelerce hazırlık yapıyorsunuz biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ve şu gördüğünüz kalabalık tablo sanırım size yorgunluğunuzu unutturdu.
Kesinlikle unutturdu. Biz bu gece arkadaşlarımızla beraber hiçbirimiz uyumamıştık. Sabah gidip üstümüzü değişip geldik arkadaşlarımızın tamamı. Ondan sonra o yorgunluğun hepsi şu açılışı yaptıktan sonra çok şükür bitiyor. Burada tabii şöyle bir şeyi ben özellikle ifade etmek istiyorum. Türkiye'de belediyeye ait bir organizasyonun, belediyenin çalışanlarının olduğu bir organizasyonun böyle kitap firma, e, kitap fuarı yaptığı bir anlamda ilktir bizim. Yani e, diğer fuarlarımız için de öyledir. Genelde e, plan şöyledir. Bir organizasyon firmasıyla belediyeler anlaşırlar başka şehirlerde. O organizasyon firması belediye adına kitap fuarı düzenler. Ama Şahin Başkanımız sağ olsun, Elazığ Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları fuarcılık şirketini faaliyete geçirerek bu tür organizasyonların tamamını belediye personelinin eliyle yaptırıyor. Elazığ Belediyesi'ne ait olan tabii ki içimize siniyor.
Daha içinize siniyor değil mi? Daha içinize siniyor.
Ee, tamamen bizdedir.
Kontrol tamamen sizde oluyor.
Kimseye bu anlamda hani bir e, bir kazancı varsa belediyedir. Hani bu anlamda söyleyeyim. Ee, onun dışında tabii daha hassas davranılıyor. Belediyenin, halkımızın talepleri, istekleri daha çok dikkate alınarak organize ediliyor.
Toplumun demografik yapısı öne çıkarılıyor, dikkat ediliyor değil mi?
Kesinlikle yazarlar konusunda, gelen yayın evleri konusunda özellikle de Elazığ'ımızın sosyolojik yapısını, demografik yapısını göz önünde tutarak her kesime hitap edebilecek ama başka bir kesim tarafından da e, herhangi bir şekilde tepki almayacak tarzda e, yazarları seçerek, ha, tabii ki fikirler farklıdır, farklı farklı fikirler vardır ama milli manevi değerler anlamında, toplumsal değerler anlamında e, bir denge kurarak e, yazarlar davet ediyoruz ki bu sene fuarımızda çok ciddi e, talep var. Bizim mesela şunu da çok övünerek söyleyebiliyorum. E, Şahin Başkanımızın verdiği destekler sayesinde bu sene e, Elazığ Belediyesi personeli olarak, Gelecek Fuarcılık, Belediyenin iştirak şirketi Gelecek Personel, e, Gelecek Fuarcılığın personeli olarak gerçekleştirdiğimiz üçüncü fuardır bu. Bizde daha önce iki tane fuar daha gerçekleştirilmişti. Bu üçüncü fuarda şu anda biz Türkiye'de ilk üçe yerleşmiş durumdayız. Bu çok e, gurur verici bir olay.
Büyük bir başarı.
Büyük bir başarı elhamdülillah. Başkanımız sağ olsun. O konuda çünkü hiç desteklerini esirgemiyor. Dolayısıyla da bu e, anlamda çok ciddi talep görüyoruz. Burada yaklaşık olarak yüz otuza yakın yayın evi var.
Bazı standlarda iki, üç, dört yayın evi olduğu stand var. Çünkü e, çok fazla talep var fakat sığdıramıyoruz. İkinci bir hangarı açıp bu sene bölmek istemedik. Artı şunu yapıyoruz. Biz bu sene özellikle futbolcu kitaplarını almadık, yasakladık.
Geçen yıl evet bu çok bizim de dikkatimizi çekmişti.
Evet. Yani orada şöyle bir şey vardı. Futbolcu kitaplarında olumlu futbolcu kitapları da vardı. Birkaç yayın evinin güzel futbolcu kitabı vardı ancak olumsuzlar çok fazlaydı.
Olumsuzlar da var. İsim vermeyelim ama
Evet, çok fazlaydı. Hatta biz o zaman Messi'nin,
bu kararı kim verdiyse çok doğru bir karar.
evet başkanımız sağ olsun bu konularda çok hassas davranıyorlar. Biz de o verdikleri talimat doğrultusunda bu tür e, gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Futbolcu kitaplarını almadık. Uzak Doğu cinsiyetsizleştirme hareketleri olan B T S gibi tarzları almadık. Kitabın dışında hiçbir şey sattırmıyoruz. Test kitabı yok. Ee, onlar ayrı bir kul var çünkü. Tamamıyla kültüre yönelik bir fuar. Sadece her firma bir standta ayrı açı satabiliyor. Onun dışındaki şeyleri sattırmıyoruz. Tamamıyla kitap.
Şimdi e, zaten dokuz gün boyunca değerli müdürümüz de burada bol bol bilgilendirme programları yapacağız. Son ve önemli bir soru sorayım. Geçtiğimiz yıl düzenlenen fuarda e, okulları, öğrencilerimizi buraya toplu organizasyonlarla getirmiştiniz.
Evet.
Var mı bu yıl böyle bir şey?
Tabii ki. Şimdi biz e, Elazığ Belediye Başkanımız işte her zamanki gibi öğrencilere destek amaçlı e, hediye çekleri basıyoruz.
Ben açık öğretim okuyorum. Bu bana da geçer herhalde.
Yok. E, ben onu sizden alayım.
Geçmez mi?
Bu çünkü küçüklerden birinin hakkıdır. Ben daha önce sana kaptırmamıştım bunu.
Ben de her yıl deniyorum bunu.
Ortaokul ortaokul düzeyindeki çocuklara biz bunları veriyoruz özellikle. E, çünkü onları taşıyabiliyoruz ancak.
Çok vurmayayım.
Evet, ancak onları taşıyabiliyoruz. E, lise çağındaki çocuk kendisi gelebiliyor. İlkokul çağındaki çocukları taşımak anne babalarıyla gelmeleri gerekiyor ki çünkü organizasyon çok zordur.
Anne babalarıyla geliyor zaten. Evet.
E, zapt edilmesi zordur. Hareketli çocuklar çünkü.
Evet.
E, ondan sonraki kısımda biz ortaokul çocuklarını da Elazığ'ın en dezavantajlı bölgelerinden alarak batıya doğru e, taşıyabildiğimiz kadarını taşıyoruz. Geçen yıl on beş binin üzerinde e, sadece ortaokul çocuğunu biz taşımıştık.
Çok ciddi bir rakam.
Milli Eğitimle güzel bir organizasyon yapıyoruz. Sabah dokuzdan öğlen üçe kadar e, on beş yirmi tane otobüsle durmadan bir okul getiriliyor, işte o bırakılıyor, öbürü taşınıyor gibi ve çocuklarımıza burada hediye çeklerini veriyoruz. Çocuk cebinde para varmış gibi bu çeki para gibi kullanıyor.
Aslında kitap fuarıyla e, yakaladığınız anlamlı başarıyı bununla da taçlandırmış oluyorsunuz. Bu çok önemli.
Evet, aslında burada bir e, nüans daha var.
Teşvik var, maddi destek var.
Tabii ki. Şimdi şunu yapabilirdik. Biz mesela hani tasarruf tedbirleri var. Gerçekten biz de her şey, çok şeyimizden kıstık bu sene. Ama Şahin Başkanımız o konuda şunu söyledi. Çocuklara vereceğimiz destekten kısmayalım dedi.
Onun için bakın biz personelden kıstık, dışarıdan hizmet ve eleman almaktan kıstık. Gece gündüz biz kendimiz arkadaşlarımız halı serdiler. Eşya taşıdık biz. Ama niye bir, bir bin liralık bir yevmiye vermeyelim de bir on tane çek daha olsun gibisinden. E, her boyutuyla böyle tasarruflu bir şekilde israfa varmadan çocukların hakkını o konuda teslim etmek için. Çünkü şöyle bir tarzımız var bizim. Biz burada o bir buçuk milyona yakın para harcıyoruz o çeklere. Kitap alıp yayın evlerinden çocuklara dağıtabilirdik. Ama bizim verdiğimiz, bizim dayattığımız kitabın çocuğun onu alması, benimsemesi, özümsemesi çok kolay olmayabilir, belki mümkün de olmayabilir. Fakat hediye çekini verdiğimizde çocuk bütün standları dolaşıyor. İçine sinen bir kitabı alıyor, okuyor. Ben o on beş bin öğrencinin içerisinde beş yüz tane, bin tane iyi okur bir çocuk yakalarsam bu memleketin geleceği açısından çok büyük bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Onun için de buna ısrarla devam ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim iyi alışverişler diliyoruz. İki yıl önce de karşılaşmıştık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, aynen.
Yine karşılaştık. İyi alışverişler, kitap fuarı ile ilgili düşünceleriniz.
Ya böylesi kültürel e, faaliyetlerin şehrimizde yapılmış olması çok güzel tabii ki. E, insanların e, ufkunu açması, gelişmesi hem ekonomik hem sosyolojik olarak e, gelişmesine katkıda bulunacak şeyler bunlar. O yüzden bu tür şeyleri çok e, önemsiyoruz ve e, bu tür şeyleri görmek için de elimizden geldiğince gelmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi alışverişler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Nasılsın Zülfü abi?
Değerli hocam, kıymetli hocam,
Merhabalar.
Cem Karaca, Barış Manço ve Suat Turgut.
Evet. Nasılsınız?
Türkiye'nin, Türkiye'de, tüm Türkiye'de ve Türkiye dışında eğitim olan, milli değerler olan, kitap olan her yerde varsınız.
Evet Allah.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şunu diyeyim. İlk önce kitap fuarını düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Bir milletin büyümesinin tek yolu okumasıdır. Dünyayı düşünenler yönetir. Düşünmenin aracı beyindir. Beyin düşünürken bilgiyi kullanır. Bilmeyen insanlar sürüklenir. Dolayısıyla bir ülkenin e, büyük bir ülke olmasının tek yolu eğitimli bir gençliktir. Mesela bir izin verirseniz bir Kore ile ilgili bir şey anlatayım. Çok önemli bir anekdot diye. E, Kore Savaşı sonrasında Kore çökmüştü her anlamda. Küçücük bir paraları kalmış. O zamanın başbakanı şöyle diyor. Bu kalan parayla yolları ya da yıkık binaları falan düzeltsek, onları yapsak gibilerden fikir alışverişinde bulunuyorlar. En son şöyle bir karar alıyorlar. Hayır, biz bunu eğitime yatıracağız. Okullarımızdan yetişmiş olan mühendislerle, doktorlarla, sosyal bilimcilerle, bilim insanlarıyla biz Kore'yi Kore yapacağız diyor. Ve yaptılar da. Yani e, ben şunu söyleyeyim. iki milyar Müslüman ülke var. Çok üzülüyorum. Bugün Filistin'le ilgili bakın orada işte e, onların anısına bir şey var.
yedi milyar, yedi milyar insan dünyayı kas, yedi milyon insan dünyayı kasıp kavuruyor. Buradan şunu getireceğim. Bakın, bu adamlar bizden daha akıllı değil. Sadece bu adamların bir yaşam amacı var, hayat amacı var, hayal ve hedefleri var. Zehirli de olsa, kötü de olsa, bakın bir toplumun hayalini çalarsanız, büyüklük duygusunu, aidiyet duygusunu, kendi köklerini, tarihini yok ederseniz o toplum bir yere gidemez. Ben de Türk gençliğine, özellikle aydın insanlarımıza şunu hatırlatıyorum. Çocuklarımızı milli değerlerimizle büyütelim. Tarihini e, öğretelim. Yabancı kültür karşısında değersizlik duygusunu ortadan kaldıracak şekilde milli bilinç sahibi yapalım. Sonra ahlaki değerlerimizi sadece böyle nasıl diyeyim itaat eden bir toplum olarak değil, adalet, girişimci, hayal ve hedefi olan, akıl bilim yolunu izleyen bu tür değerlerle çocuklarımızı eğitilme yaşında, özellikle çocuk yaşta, bakın şunlar yaşlarında doğru eğitirsek Türk milleti yine özüne kavuşacaktır sevgili kardeşim.
Biz dokuz gün boyunca buradayız. Bol bol inşallah sohbet edeceğiz. Selam kral. Kitap aldın mı?
Hayır. Çünkü yeni, e, duruma göre.
Alacak mısın?
Belki.
Ne var bunda?
E, yok bunda e, ev ödevlerim.
Fuarı beğendin mi?
Evet.
Sen beğendin mi?
Ben kitaplara bayılırım abi.
Alacak mısın kitap?
Alacağım.
Hadi iyi alışverişler gençler. Hadi bakalım.